Hey, kim olduğunuz, yaşınız, hangi ırktan olduğunuz, cinsiyetiniz umurumda değil, ilgilenmiyorum. Bildiğim tek şey bir hayaliniz olduğu. Tüm dünyadan sakladığınız bu hayalinizi gerçekleştirmemek için bahaneler uydurdunuz. Size gerçekçi olmanızı söyleyen insanları dinlediniz. Ama içinizde bir yerlerde tüm potansiyelinizi ortaya çıkaramadığınızı biliyorsunuz. Ve şimdi hayat sadece yaşlandığınız bir yer. Sizi hemen biraz gerçeklerle yüzleştireyim. Dünyadaki en zengin yer neresi? Biliyor musunuz? Çin değil, Dubai değil. Mezarlık. Çünkü mezarlıkta hiç icat edilmemiş icatları bulursunuz. Hiç girilmemiş işleri, söylenmemiş şarkıları, yazılmamış kitaplar ve geliştirilmemiş fikirleri, fark edilmemiş insanları bulursunuz. Çünkü korkmuşlardı. Risk almaktan. Sizin gibi. Ama size başka bir şey söyleyeyim mi? Mezarlıkta değilsiniz. Henüz değil. Tek bir hayatımız var. Değil mi? Her geçen an bir daha asla geri gelmeyecek. Bu videoya bir daha asla aynı bakış açısıyla başlamayacaksınız. Dişlerinizi hayatta bir daha aynı şekilde fırçalamayacaksınız. Hayatı baştan yaşamak diye bir şey yok. Bakın, bu nefesi tekrar alamayacağım. İçinde yaşadığımız an gerçekten ama gerçekten çok değerli. İçinde olmalıyız, yaşamalıyız. Tadını çıkarmalıyız. Hayallerimizi şimdi yaşamalıyız. Çünkü bu mümkün. 6000 yıl önce İnsanoğlu tekerleği icat etti. Sadece 6000 yıl önce. İlk dil yaratıldı. 6000 yıl. Ve size hatırlatayım, uçak sadece 100 yıllık. 50 bin yıl öncesine kadar internet yoktu, cep telefonu yoktu. O yüzden burada oturup size söyleyebiliyorum. Yapılması mümkün olmayan her şey yapıldı. Ve uzun zamandır dünyada değiliz. Keşfedilmeyi bekleyen hayaller, fikirler ve başarılar var. Sizi bekliyorlar. Helen Keller'a sormuşlar, kör doğmaktan daha kötü ne olabilir? O da görme yetisiyle doğup etrafındakileri görememek çok daha kötü olurdu demiş. Neden bilinen tüm hastalıklar için bir tedavimiz yok? Neden hepimiz temiz su, yiyecek ve eğitim alamıyoruz? Neden dünyada barış değil de savaş var? Neden cennete gitmek için ölmemiz gerekiyor? Dünya zaten uzayda. Şimdi burada cennette olabiliriz. Sadece düşüncenize bir değişiklik gerek. Neden olmasın? Birileri imkansız dedi, yapılamaz dedi diye mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir heykel eleştirmenler için dikilmemiştir. Herkes size nasıl yapacağınızı söyler ama önemli olan siz siz misiniz? Ve şu an burada mısınız? Hayalleriniz geçip gidiyor. Ünlülere özenmeyi bırakın. Kim Kardashian'mış? Kendi hayatınızı yaşayın. Kendi harikalarınızı yaratın.
Bakın, ortalama bir insan 25 yaşında ölüyor ama 75'inde gömülüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir düşünün. Bu dünyanın sizi üzmesine izin vermeyin. Kazanmasına izin vermeyin. Yolun sizi götürdüğü yere gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin. Ve iz bırakın.